Nedir Özgür?
Kadir, ne haber?
İyiyim.
Ne almaya gidiyoruz?
Bilmem.
Söyle hadi okula yarın başlayacağım.
Bil, bilmiyorum ki.
Bekle. Sen nasılsın?
Siz bana söylemediniz.
İyiyim.
Nereye gidiyoruz?
Gidiyoruz.
Çanta.
Nereye?
Çanta.
Kırtasiye.
Biz çantaya gidiyoruz.
Heh. Çanta ne çantası olsun?
Çantaya gidiyoruz. Spiderman çanta.
Yarın senin okula ilk günün biliyor musun?
Spiderman.
Bana bak.
Ha, yarın okula gidiyorsun ben.
Yarın ilk günün biliyor musun?
Aslında yarın değil salı günüymüş.
Niye?
Yeni yazdı öğretmen. Yarın bütün öğretmenlerin toplantısıdır da okul yeni başlıyor.
Yarın. Yarın yok öbür gün.
Öbür gün mü?
Salı günü gidecek.
Öbür gün.
Yani üç gün sonra.
Aha.
Biz çantaya gidiyoruz.
Ne yaparsın bir günde ne olur?
Bayak yazmış ki yarın bütün öğretmenler toplantı yapacak.
Biz çantaya gidiyoruz çantaya.
Yılın yılbaşı başıdır okul.
Yani iki gün sonra, iki gün sonra.
Yarın he, bir şey olmaz.
Salı günü.
Biz çantaya gidiyoruz.
Çantanın adı ne olsun?
Spiderman.
Spiderman.
Vurma başına.
Yok Spiderman.
Senin adın ne?
Spiderman.
<laughs> Yok.
Bu ismini.
Senin adın ne?
Hadi.
Özgür. Abin nerede?
Abi İstanbul'da
Ha.
İstanbul'da.
geziyordu.
Bu kim? O da İstanbullu.
İstanbul'da. İstanbul'da. Allah.
Hepiniz kahveye bakıyorsunuz he?
Gıdıklanıyorum yapma. Yapma. Yapma.
Ne gülüyorsun oğlum? Yapma oğlum. Videoyu, videoyu bozuyorsun oğlum.
Senin gözün.
Videoyu bozuyorsun.
Bugün çantaya gidiyoruz.
Koşsana. Koş.
Koştur.
Koş.
Ay bir bağırmayın ya, bir dellenmeyin ya.
Hadi. Ronaldo Messi, Ronaldo Messi, Ronaldo Messi, Ronaldo Messi.